Herkese merhabalar. Smyrna'dan İzmir'e Kentin Gündemi programında bu hafta Kovid-19 4. dalgasını ve aşılamayı konuşacağız. Program konuğumuz İzmir Tabip Odası Başkanı Lütfi Çamlı. Hoş geldiniz hocam öncelikle.
İyi yayınlar diliyorum.
Hocam Kovid-19 Eylül ayında 7344 kişiyi aramızdan aldı. Bu rakamı nasıl değerlendirebiliriz? Çünkü kısıtlama yok, herhangi bir maske mesafe dışında bir önlem yok. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle bildiğiniz gibi 1 Temmuz'da henüz epidemiyolojik veriler bir normalleşmeyi göstermezken sadece ekonomik kaygılar ve turizm sezonunun iyi değerlendirilmesi gerekçesiyle kontrolsüz ve kademesiz bir şekilde bütün önlemler ortadan kaldırıldı. Hatta neredeyse hiçbir önlem artık yoktu ve vatandaşta bu yaklaşım biçimi bir rehavet olarak kendisini gösterdi. Artık pandeminin geçtiğini, eskisi gibi normal bir hayata dönebileceğimiz şeklinde bir düşünce ortaya çıktı. Ve gelinen noktada 24 Temmuz'dan itibaren Türkiye kritik seviyeyi aştı yaklaşık 3 hafta içinde ve haftalık 100 binde 100'ün üzerine çıkan bir vaka sayısına ulaştık. Ve her ne kadar aşılamalarımızda belli bir hızlanma olduysa da Eylül ayında bütün pandemi sürecinin en yüksek ikinci ölümünün olduğu aydı. Nisan 2021'den sonra en yüksek ölümün olduğu aydır Eylül ayı ve giderek artmakta. Ağustos'ta 5200'ler düzeyinde vatandaşımızı kaybetmiştik. Eylül ayıyla beraber bu 7200'lere kadar çıktı.
Dolayısıyla son 2 ay içinde yaklaşık 12.700 civarında bir vatandaşımızı kaybettik ki bu pandemi sürecinde ölen toplam vatandaşlarımızın yaklaşık %20'sine karşılık. Oysa bizler süreç içinde pandeminin işte kontrol altına alındığı, aşılamanın da arttığı algısını sürekli olarak her akşam Sayın Sağlık Bakanımızın tweetlerinden görmekteyiz. Aşılamanın gerçekten aslında bakıldığında daha önce yaşanan aşı tedarikindeki sorunların büyük ölçüde ortadan kalktığını görüyoruz. Haziran ayından itibaren günde 1-1,5 milyon doz aşılama yapılmaktaydı. Ancak geldiğimiz noktada aşılamanın %60 düzeyinde azaldığı ve günlük aşılamanın 400 binlere indiğini görüyoruz. Buradaki en önemli sebep aşı tedariği de sağlanmışken aşı karşıtları ya da aşı tereddütü yaşayan vatandaşların henüz aşı olma konusunda ikna edilmemiş olmaları ve önümüzdeki süreçte özellikle sonbaharda kapalı ortamlara girdiğimiz zaman vaka sayılarının daha da artacağını, buna karşın aşı tereddütü yaşayan vatandaşların ikna olmaması nedeniyle aşılama oranımızda ne yazık ki çok ciddi bir artışın olamayacağı şeklinde öngörülerimiz var. Bütün bunlara yönelik bir takım tedbirlerin alınmaması durumunda bu vefat sayılarının önümüzdeki aylarda daha da artabileceği kaygısını taşıyoruz.
Hocam ben hemen buradan eğitime geçmek istiyorum. Biliyorsunuz yüz yüze eğitim başladı ve birçok okulda sınıflar, okullar hatta kapatıldı ve karantina ortamı başladı. Bu koşulda, bu kadar ölümün olduğu bir koşulda eğitimin bu haliyle sürdürülmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle geçtiğimiz dönem biliyorsunuz okullarını en uzun kapalı tutan ülkelerden biriyiz. Hatta Meksika'dan sonra dünyada ikinci sıradayız. Pandemi başladığında ülkeyi yönetenler işin kolayına kaçarak ilk olarak okulları kapattılar. Buna karşın AVM'lerin, kafelerin, restoranların, eğlence merkezlerinin açık olduğunu ve okullara gidemeyen öğrencilerin kafelerde, AVM'lerde diğer arkadaşlarıyla sosyal ilişkilerinin devam ettiğini görüyoruz. Eğitim bir ülkenin en önemli yatırımı. Geleceğimiz çocuklarımızın eğitiminin aksaması hem onlarda sosyal, psikolojik, bedensel bir takım sıkıntılara sebep olmakta hem de ciddi olarak eğitimin aksamasının ülkeye getirdiği çok ciddi sorunlar var. Gerek Türk Tabipler Birliği gerekse diğer emek meslek örgütleri daha ilkbahar aylarından itibaren yaz aylarının iyi değerlendirilmesi gerektiğini ve eğitimle ilgili olarak bir takım hazırlıklar yapılarak yüz yüze eğitimin geçilmesini savundular. Ama ülkeyi yönetenler ne pandemide bir etkin yönetim ortaya koyabiliyorlar, ne de bu önerilerimizi çok dikkate alıyorlar. Baktığımız zaman hemen hemen önerilerimizin hiçbirinin hayata geçmediğini, örneğin aşılama oranlarında beklenen hedeflere ulaşılamadığını, 12 yaş üstü aşılamanın bile okullar açıldıktan sonra başlandığını görüyoruz. Keza pandeminin, virüsün nasıl yayıldığını biliyoruz. Özellikle kapalı mekanlarda, fiziksel mesafeye çok dikkat edilemeyen koşullarda bu salgın çok daha şiddetli yayılıyor. Bu yüzden özellikle dersliklerin durumunun gözden geçirilmesi, sınıf mevcudiyetinin 30'un altında tutulması, havalanması iyi olmayan dersliklerde eğitime devam edilmemesi, gerekirse yeni dersliklerin yapılması, ikili üçlü tedrisata geçilmesi, bununla ilgili ihtiyaç oluşturan eğitimcilerin, öğretmenlerin atamalarının en kısa zamanda yapılması, okullardaki temizlik elemanı görevlendirmelerinin yeterli sayıda hayata geçirilmesi gibi birçok konuyu gündeme getirmemize rağmen hiçbir hazırlık yapmadan yüz yüze eğitime geçildi. Tabii pandemi de bilimsel kurallara göre değil, ekonomik kaygılara göre yönetildiği için ülkedeki artan vaka sayıları kendisini okullarda da bu yaş grubunda da vaka artışı olarak gösterdi. Bizzat Sayın Bakan'ın açıklamasına göre şu anda ülkedeki vakaların yaklaşık %25'i 0-17 yaş grubunda. Bütün bunlara yönelik efektif bir tedbir alınıyor mu? Henüz böyle bir tedbir göremiyoruz. Ancak pozitif çıkan iki pozitif varsa sınıfın karantinaya alınması söz konusu ki giderek artan sayıda sınıf karantinaya alınıyor. Bütün bunların takibi, pozitif temaslı takiplerinin ne ölçüde yapıldığı, filyasyonun ne ölçüde hayata geçirildiği konusu da belirsiz. PCR taramaları daha yeni hayata geçirilmeye çalışılıyor ve burada da pilot iller seçildi. Bunlardan biri de İzmir. Ama Ankara, İstanbul gibi vakaların çok yoğun görüldüğü yerlerde bile henüz bu uygulamaya geçilmedi. Üstelik bu uygulamalar PCR taramaları olarak yapılacak, veli iznine tabi olarak. Bütün dünyada bunun örnekleri var. Hızlı antijen testleri var. Çok kısa sürede bir tükrükle yanıt alabildiğimiz bu tür değerlendirmeler varken, teknoloji bize böyle imkanlar sunarken şu anda 24 milyon gencimizin ilkokul, ortaokul, lise ve üniversitede eğitim aldığını düşünürsek, bu kadar kesimin PCR'la taranabilmesi zaten mevcut altyapıyla mümkün değilken, böyle bir uygulamaya pilot olarak da geçilse çok gerçekçi olmayacağını düşünüyorum.
Hocam bir sorum daha olacak.
Evet.
Hemen arkasından toparlayacağım. Aşılamada Sağlık Bakanlığı şey açıkladı. Siz de biraz önce söylediniz. 12-15 yaşa kadar indi. Aşılama yapılacak kronik rahatsızlığı olanlar da dahil olmak üzere. Ben size sorum, hemen tabip odasının karşısında bir ilkokul var ve orada 5-6 yaş grubunda çocuklar var. 12 yaş altında çocuklar var. Bunlarla ilgili aşılama çalışması Aşı ve çalışması ne durumda?
Dünyada bazı ülkelerde çok daha küçük yaşlara bile aşı uygulamaları var. Ancak şu anda ülkemizde uygulanan BioNTech aşılarının yetkilileri 5-11 yaş grubu çocuklarla ilgili olarak faz 1, faz 2, faz 3 çalışmalarını tamamladılar ve bunu da kamuoyuyla paylaştılar. Bu sonuçlara göre aşıların etkili ve güvenli olduğunu, ciddi bir yan etkisinin olmadığını, koruyucu ölçüde antikor oluşturduğunu belirttiler. Onay almak için de ilk olarak Amerika'da FDA'ya başvurdular. Önümüzdeki süreçte bunun onayını göreceğiz. Bu onayı takiben ülkemizde de belki bu yaş grubuna yönelik bir aşılama başlatılabilir. Çünkü aldığımız haberlere göre özellikle çocuk yoğun bakım ünitelerinde eskiye nazaran artan sayıda çocuk vakalarımız var. Bir an önce pandemi ile mücadelede zaten yeterince bir koruma sağlayamadığımız bu çocuklarımız için aşılamanın hayata geçmesi uygun olacaktır.
Smyrna'dan İzmir'e kentin gündeminde bu hafta 4. dalga Covid'i ve aşılamayı konuştuk. Özellikle de aşılamada velilerimizin beklentilerini İzmir Tabip Odası Başkanı Lütfi Çamlı'ya sorduk. Hocam tekrar çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.